Yıllar önce kapanan okullarının adını yaşatmak için güzel bir proje hazırladılar. Maliye Meslek Okulu mezunları ilçe okullarında kütüphane açma kararı aldı. Açılan kütüphanelere kapanan okullarının ismini veriyorlar.
Cumhuriyet'in eğitimli memur yetiştiren ilk kurumlarından da Maliye Okulu. Ankara, İstanbul ve İzmir'de yatılı okuyan yoksul çocuklar Anadolu'nun dört bir yanında hizmet verdi. Maliye Meslek Liseleri 2003 yılında kapandı. Mezunları okullarının unutulmaması için kolları sıvadı. Önce dernek kurdular, ardından proje hazırladılar.
Cumhuriyetle yaşıt olan bir okulun mezunları olarak hayata dokunmanın çok önemli olduğunun farkındayız.
Okullara Maliye Okulları adıyla kütüphane açmaya karar verdiler. İlk kütüphane Burdur'un Bucak ilçesi Oğuzhan Ortaokulu'nda açıldı.
Maliye Okulları Mezunları Derneği'nin girişimiyle okulumuza bu güzel kütüphaneyi kazandırdık.
Kütüphane en çok öğrencileri sevindirdi.
Kütüphane okulumuz için gerekliydi, güzel oldu.